Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugün sizlerle beraber başımdan geçen bir olayı anlatacağım sizlere. Çok değişik. Bir dinleyin. Bugün biz oturuyorduk. Babamla konuşurken babamın telefonu çaldı. Sonra ben de gittim aldım getirdim. Sonra bir de baktım bilmediğimiz bir numara. Sonra da açtı babam işte, galiba dolandırıcılar da diyorlardı galiba, öyle dolandırıcı diyorum. Galiba öylesini arıyordular, öylesini yapıyordular. Sonra da yazmışlardı, diyorlardı ki evet efendim, paralı bir oyuna girdiğiniz için sizden Akbank 200 lira lazım diyorlardı. Sonra da babam öyle bir şey tamam dedi. İşte öyle konuştular falan. Sonra babam kapattı. Sonra bir de baktı. Arda annemin şeyinden aramışlar. Annemin işte telefonundan aramışlar bu sefer de. Sonra biz birden şaştık. Şaşırdık yani. Neden ki dedik yani. Sonra da numaraları bize kaldı işte öyle. Evet arkadaşlar, bir de daha çok video için abone olup like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.